Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fups kart kutu açılım videosu çekeceğim. Biraz 200 beğeni gelirse size bankamatikte para çekimi ve para atım videosu da çekeceğim. Tek yapmanız gereken 200 tane like'a beni ulaştırmak. Evet arkadaşlar, fazla konuşmadan fups kartı tanıtmaya başlayayım. Fups kartı BİM'lerden temin edebilirsiniz. Fiyatı 4,5 lira. Kutusunu açıyoruz beraber. Açınca böyle bir kağıt çıkıyor önünüze. Tabii ben daha önceden açmıştım kurmak için. Açtığınızda böyle bir kağıt çıkıyor. Fups kart'ta burada yapışık bir şekilde gözükmüyor. Şöyle. Fups kart burada yapışık bir şekilde geliyor. İşte ben çıkardığım için. Kredi kartı veya banka kartına EFT havale yapabiliyorsunuz. Tüm ATM'lerden para yükleyip para yükleyebiliyorsunuz veya para çekebiliyorsunuz. Uygulamasını indiriyorsunuz. Direkt fups kartınızı tanımlıyorsunuz. Tüm ATM'lerde geçerli. Temassız özelliği var. Temassız özelliğini kullanabilirsiniz. Dünyanın her yerinde kullanma şansınız var. Yani yurt dışında da kullanabilirsiniz. Uygulamaya zaten girdiğinizde kartı tanımladıktan sonra size yeni bir şifre soracak. O şifreye yeni bir şifre oluşturabilirsiniz veya şifreyi istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Kartın anlatımı bu kadar. 200 like gelirse size bunun para çekim ve para atım videosunu çekeceğim. Tek kalan like butonuna abanmak. Videomuz bu kadar. İyi günler.